Türkiye İstatistik Kurumu 2025 yılı Ekim ayı konut satış istatistiklerini açıkladı. Ekim ayında Kastamonu gelirinde konut satışları 630 adet oldu. Konut satışları bir önceki yılın aynı ayına göre 86 adet azaldı. Ekim ayında Kastamonu genelinde ipotekli konut satışları 88 adet oldu. İpotekli konut satışları önceki yılın aynı ayına göre 22 adet arttı. İpotekli satılan konutların toplam konut satışları içinde payı %14 olarak gerçekleşti. İpotekli satılan konutların 28 tanesi ilk defa satılan konutlardan oluşurken geri kalan 60 tanesi de ikinci el satıştan oluştu. Yer konut satışları bir önceki yılın aynı ayına göre 108 adet azalarak 542 adet oldu. Ekim ayında diğer satışların toplam konut satışları içindeki payı %86 oldu. Ekim ayında Kastamonu genelinde ilk el satılan konut sayısı önceki yılın aynı ayına göre 32 adet azalarak 254 adet oldu. İlk el satılan konutların toplam konut satışları içindeki payı %40,3 oldu. Kastamonu genelinde ikinci el konut satışları ise bir önceki yılın aynı ayına göre 54 adet azalarak 376 adet oldu. Toplam konut satışları içinde ikinci el satışların payı %59,7 oldu.